Beşiktaş, 2023 yazında Norwich 5,25 milyon euro ödeyerek Milot Rashica'yı kadrosuna katmıştı. Daha önce Galatasaray'da kiralık oynayan futbolcu için sarı kırmızılılar da devredeydi. Ancak Kartal'ın yolunu tuttu. Siyah beyazlı forma altındaki performansı ise her zaman tartışıldı. Şartlarda anlaşılırsa 29 yaşındaki kanat oyuncusunun Beşiktaş'la 30 Haziran 2027'ye kadar mukabelesi bulunuyor. Şu anda biri Suudi Arabistan'dan olmak üzere iki kulübün, Rashica ile ilgilendiği öğrenildi. Şartlarda anlaşılırsa o da satılacak. Beşiktaş'ta şu ana kadar çok futbolcu gitti. Birçok takviye gerekiyor. 6 Şubat'ta bitecek Türkiye Futbol Federasyonu, ara transfer döneminin tarihlerinde değişikliğe gitmişti. TFF, kış takviye döneminin 2 Ocak 2026'da başlayıp 6 Şubat 2026 tarihinde sona ereceğini açıklamıştı. Yani siyah beyazlılar, kısıtlı sürede birçok transfer yapmak zorunda. Çünkü gidenlerin sayısı ciddi boyutlara ulaştı.